Merhaba, iyi pazartesiler. Buluştuk, kavuştuk. Buyurun gelin. <laughs> Yeni imajımlayım bugün. Nasıl olmuş saçlarım? <laughs> Makası elime aldım ve kendime bir imaj <laughs> yaptım. Günaydın, günaydın. Ne yapalım? Kuaföre, berbere gidemeyince bir denememiz olmuştu, eve çağırmıştık. Ve nasıl bir saç kesmek inanamazsınız. Bilmiyorum, tahmin edebilir misiniz? Anlatayım size. <laughs> Adam şuralarıma böyle bayağı dikdörtgen erkek favorisi. Ondan sonra taradı, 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 kabarttı, aldı eline makas, şöyle giriyor saça, şöyle giriyor yani. Sonra hayır bir dakika, fotoğrafı gösteriyorum, bunu yapacaksın. Tamam tamam diyor. Tamam tamam diyemiyor tabii, hiçbir şey diyemiyor, anlaşamıyoruz. Bir şey bir şey diyor, oturtuyor beni tekrar. Gene başlıyor buna. Aman Allah'ım, mahvetmişti saçlarımı. Bu bir önceki versiyonda. <laughs> Siz onu anlıyor muydunuz bilmiyorum ama mesela şuralarımdan böyle böyle saçlar fışkırıyordu ya. O niye? Bu adam süper berber şöyle şöyle kabartıp böyle böyle saçı kestiği için dikelip kalıyordu. Halbuki ne yaparsın? Getirirsin, boydan kesersin değil mi? Bizim de bir altın bileziğimiz daha oldu <laughs> artık. Öğrendik bu işleri. Resmen adamı öğretebilecek kıvama geldim ya. Bu kadar mı bilinmez? Aman Allah'ım. Ve bir de uzmanım diye bir de rahat rahat yapıyor olması. Aldım elime makası, şöyle tuttum tuttum, artık göz kararı kestim gitti. Ben mutluyum arkadaşlar. Bu sıcakta çünkü dayanamıyordum. Gidemiyordum da bir yere. Artık en sonunda böyle bir çare bulduk. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar. Merhabalar diye bir şey yok. Merhaba. Her türlü yakışıyor demişsiniz. Sağ olun. Küpelerimi kapatmaması <laughs> lazım. Benim kriterim saç küpeyi kapatmayacak arkadaş. Şaka bir yana. Ben kısa saç sever. Bir de burada küpe sever olduğumu keşfettim. Böyle benim şeyim bu. <clears throat> Harika, toplanıyoruz. Teşekkür ederim. Çok şekersiniz demişsiniz. O sizin tatlılığınız. Hemen alıyorum, yumuşatıp geri gönderiyorum. <laughs> Yansıtıyorum size. Nasıldı hafta sonunuz? Karantina nasıldı? Güzel miydi karantinanız?
Tabii ki yani ismi öyle olmasaydı keşke ve sebebi o olmasaydı ama belki evde kalmak güzel olmuştur. Hani ne, nasıl faydalanabilirsek, nasıl iyi değerlendirebilirsek. Tabii ki güzel sebeplerle olsun, kendi tercihimiz olarak olsun. Ee, ama umuyorum yine güzel değerlendirebilmişsinizdir. Bugün eşimin Instagram'ından kat. Hocam sağ olun, tanıttığınız iyi oldu. <laughs> Hoş geldiniz. Enerjiniz bize de geçiyor. Yeni yeni kararlar aldık demişsiniz. Harika. Evet, o yüzden geliyorum zaten. Enerjim geçsin diye. <laughs> Siz de canlanın, siz de ayılın, bir rehavet çökmesin diye. Ama sayenizde ben de öyle oluyorum. Daha bir enerjim artıyor gerçekten. Yayından önce de böyle şıkır fıkır koşan, e, gülen bir halde değilim yani. Hani normal gündelik bir haldeyim çok şükür. Anda olabiliyorum, daha çok olabiliyorum. E, yaptığım şeyin farkında, o anın farkında ve bir plan program kafamda işte olan şeylerle birlikte günüm geçiyor. Ama burada bir coşku geliyor bana da. O da sizin etkinizle diye düşünüyorum. <laughs> Güzeldi, bayağı dingin ve sakindi demişsiniz. Yeni yeni kararlar alındı. Hmm, güzel, yeni yıl, yeni kararlar. Yeni yılda vesilesi olsun. Harika. Bugün ne konuşalım? Özel bir şeyi olan var mı? Yoksa şu para konularını konuşalım mı mesela? Kültürden ne öğreniyoruz parayla ilgili? Neler neler. Ne güzel gülüyorsunuz, yüreğim gülüyor demiş. Ah, ben yürekten gülüyorum, ondandır o. O kadar mutluyum ki çok şükür, çok şükür. Yani şurada olmaktan, bunu sizinle paylaşmaktan çok gerçekten gönülden yaptığım için o da yansıyor muhtemelen. Çok güzel oluyor. Hisler karşılıklı demişsiniz. Evet, evet, tamam. Şunu konuşalım. O para konusu o kadar geniş bir konu ki bir kerecik konuştuk ama tabii ki hiç e, yeterli falan değil yani o bir kere. Mesela paraya bu sefer de kültürel açıdan, kolektif e, bilinçle neler katıyoruz, neler öğreniyoruz onu konuşabiliriz. <clears throat> Mesela saçlar mı kesildi demişsin, o biraz önce anlattım. <laughs> Siz izleyin sonra. Para konusunu konuşalım. Yeni kararları da sizin meditasyonlar sayesinde alıyoruz bence. Hmm, güzel. Farkındalık yaratıyorsa dualarımın olmamasından korkuyorum demişsiniz. Orada direkt bu tam bir direnç. Bunun tam dönüşmesi lazım. Parayı hak ettiğimize inanmalıyız. Evet. Evet. Şimdi gelelim. Biz parayla ilgili <clears throat> böyle kültürden, sosyal çevreden, ortamdan neler öğreniyoruz? İlla da yakın çevrenizden olması gerekmiyor. Ee, genelde böyle bir mesela ülkenin kültürü olabilir. Bir daha böyle bir genel kültür, nasıl desem işte televizyondan şuradan buradan öğrendiğimiz paraya bakışla ilgili şeyler olabilir. Bir güzel yerleştiriyoruz kendimize. Mesela yakın çevreden başla. E, annen, baban vesaire bakarsa işte para ne olur mesela geldiği gibi gider.
Mesela niye geldiği gibi gidiyor bu para? İşte bunu oturtmuşlar, yerleştirmişler, geldiği gibi gidiyor. Ondan sonra bir yerden veren Allah bir yerden alır. Neden? Neden her yerden veremiyor? Çünkü sınav oluyormuşuz biz. Tabii ki evet sınavlarımız var, sınav oluyoruz ama bu bir artı bir iki şeklinde değil veya bir eksi bir eşittir sıfır, bir tane veriyorum, bir tane alıyorum, bu sıfırlanıyor gibi değil. E, irademizle sınav oluyoruz. Yaşadıklarımıza verdiğimiz tepkilerle, reaksiyonlarla sınav oluyoruz. Dışarıdan baktığınızda hiç derdi yokmuş gibi görünen bir hayatta da bir sürü bir sürü sınavlar var. Başka başka sınavlar var. Yani bu, bu, bu bir illaki kazanç yanında bir kayıpla gelecek diye bir şey demek değil. Ee, ve bambaşka olaylar ve o olaylara verdiğimiz tepkiler. Orada neye dayanarak ne yapıyoruz, nasıl davranıyoruz, kalp kırıyor muyuz, e, gönül kırıyor muyuz ya da yapmaya mı çalışıyoruz, onu onarmaya mı çalışıyoruz? Hemen pes edip kenara çekilip oturuyor muyuz yoksa onu gerçekten de onarmaya ya da yeni yollar bulmaya çalışıyor muyuz? Gibi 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 e, reaksiyonlar. Dolayısıyla paranın adı var mesela demişsiniz. <clears throat> Dolayısıyla hiç öyle bir artı bir iki gibi bir matematiği yok. Ama bunu biz kendimize yerleştirdiğimizde sanıyoruz ki üç lira geliyor, beş lira çıkacak veya ya da sağlık şey para geliyor, sağlık gidecek. Mesela para, para olursa sağlığımı kaybederim. Hani var ya ay çok güldük başımıza bir şey gelecek filan. İlla bir kar zarar şeyi olması lazım yani. Bir şey kazanınca onu kaybediyoruz. Bu bir öğreti işte, bu öğrendiğimiz bir şey. Halbuki yok öyle bir şey. Hep güzellikler isteyelim, hep bolluk isteyelim. Gelebilir. O bolluğu nasıl kullandığın da senin sınavın olabilir. Güzel kullan, ver sınavını. İlle de bir kayıpla bunu yaşaman gerekmiyor. Ya da işte bir şey kazandığında onu misliyle kaybederek, borca girerek, batırarak vesaire olması gerekmiyor. Ondan sonra başka ne var kültürden aklınıza gelen? Ayağını yorganına göre uzat. Bu biraz da hani anlamlı ama bir yerde de mesela risk alman gereken yerde onu bir türlü alamıyorsun o riski. Ona sebep olabilen bir inanç. Ondan sonra damlaya damlaya göl olur. Bu da aslında tasarrufu falan anlatan güzel bir söz ama bir ucunda e, damla damla biriktirmenin mesajını veriyor mesela bir yandan da. Hani onu iyi ayırt edebilmek lazım algı kısmında, eşleştirme kısmında. Yani bir lira bir lira bir lira biriktirerek çok param olacak da olabilir. Ama toplu toplu gelerek de olabilir mesela. Niye o küçücük küçücük miktarlara bağlıyoruz kendimizi? Öyle geliyorsa öyle de gelsin tabii ki ama yani istiyoruz. Burada bir sınır koymanıza gerek yok. Sadece gözünüzü kapatıyorsunuz ve düşünüyorsunuz ya da ağzınızdan o kelimeleri çıkartıyorsunuz. Bu kadar basit. O yüzden hiç sınırlamaya gerek yok. Niye kelimelerimizi, niye oradaki yaşantımızı kısıtlayıveriyoruz? Hadi sen yaparsın da gelmiyorsa gelmez. Şartlar, koşullar, senin blokajın falan bir sürü etken nedeniyle kısmet, doğru zaman gibi gibi. Ama niye kendimiz daha ağzımızdan çıkarken, daha düşünürken kısıtlıyoruz ki kendimizi? Benim bol bol var deyin.
Ekmek aslanın ağzında. Ha, para kolay kazanılmaz. Harikasınız. Parayı biriktirmek lazım. Harcamak harcamak yok olur mu? Harcarsak yok olur mu? Aynen olabilir. Sakla samanı, gelir zamanı. Mesela biriktirme çabası bizde çok vardır. Bizim bir üst nesilde daha çok var. Bizim nesil biraz ayarı da kaçırabiliyor harcama konusunda ama yeni nesil. Ee, baksan hiç yok zannedersin ve öyle de konuşurlar. Hani şey diye dalga geçilir ya, yastık altı. Mutlaka ya bir altını ya bir bir şeyi kefen parası diye para biriktirmek mesela. Hastalıkta sağlıkta diye doktor hastane parası diye para biriktirmek. Ee, işte onu böyle biriktirme, bir yerlere koyma çabası gibi gibi. Yani niye bu isimleri koyarak biriktiriyoruz? Güzel günlerde harcamak için de, sağlıkta bol bol keyifle harcamak için de gene biriktir. Biriktirmek de, biriktirme değil ama böyle biriktir. Artı yüz liran varsa yüz lirayı da biriktirmeye çalışma. Ben de öyleydim mesela. Hep diyorum ya, para en çok çalıştığım konulardan biri. yüz lira bulursam o kıtlık bilinciyle yüz lirayı da biriktirmeye çalışırdım. Sonra gene o bana yar olmazdı çünkü ben parayı kullanmayı ve harcamayı da biliyorum. Hep kıtlık kafasındayım ya. Ee, yardım da benim için çok kıymetli bir şey. Mesela birini bulurum. O yüz liranın yüzünü de yıllarca çalış didin biriktir. yüz liranın yüzünü de götür onun eline verir gelirim mesela. Ne oldu? O bütün kazandığım süre boyunca ne para harcayabiliyordum, ne kendime kullanabiliyordum, ne bir şey satın alabiliyordum ki e, alabilmeme rağmen. Sonra biriktir, biriktir, biriktir bu kadar çaba ve emeğin ardından götür tekrar sıfıra in. Ondan sonra anladım ki bunların hepsi dengesiz bir şekilde benim hayatımda. Böyle olmamalı bu. Sağlıklı kazan, sağlıklı harca, o zaman da harca. Kazandığının da tadını çıkar, birazını da biriktir. Hepsi tamam. Ama sağlıklısı böyle. Hepsini biriktirme çabası anormal. Zenginlik insanı şımartır. Bizim kültürde ha, çok sağlam bir kıtlık bilinci var. Kesinlikle çok güçlü bir kıtlık bilinci var. Yani bulamazsam, sonra bulamazsam, param biterse, yarın işsiz kalırsam, işten kovulursam hep kenarda bir param olsun çabası. Hep bir biriktirme çabası. Ya da bizim ebeveynlerde işte o e, nesilde çok var şey, e, bir şey günü parası diye böyle. Mesela sen daha yeni doğmuşsun, düğün paranı biriktiriyor yirmi sene sonraya. Tabii onlar da bitmez biliyorsun. Sünnetiydi, bilmem nesiydi filan. Ee, biriktir dur. <laughs> Ne olur yani, ne olur bu şey olmadan olsa ne olur? Orada da işte toplum baskısı, e, ayıplanma korkusu, kaygısı vesaire işin içine giriyor. Ne var yani, bu da sessiz oluversin. Ya da yapacaksan farklı bir versiyonla oluversin. Bu kadar büyük masraflara girerek değil. Ama hayır, el alem ne der? Mesela bu da ayrı bir e, kültürel baskı ve öğreti. Para insanı arz, azdırır. Para tren biz istasyon demişsiniz. <laughs> Bunu duymamıştım ama neler varmış.
Ondan sonra çocuklarımın benim kıymetimi bilmeleri için nasıl bir niyet yapabilirim demişsiniz. Çocuklarım kıymetimi biliyor, ben de bundan çok mutluyum. Çok keyif alıyorum, çok e, huzurluyum diyebilirsiniz. Anneliğimden çok memnunum, çok e, keyif alıyorum diyebilirsiniz. Çocuklarımla ilişkimden çok mutluyum. Çocuklarım beni çok seviyor, görüyorum, biliyorum. Ben de onları çok seviyorum. İlişkimiz muhteşem, muhteşem aile ilişkimiz var diyebilirsiniz. Gibi gibi. Ah, benim ekran kayıyor sürekli. Şöyle tutayım bari. Kötü gün parası biriktiriyordu arkadaşım demişsiniz. Ha, kötü gün parası mesela. Gibi gibi. Hadi çalışma yapalım. Evet, vaktimiz gelmiş. Biriktirir harcamazdım. Şimdi hiç acımıyorum, harcıyorum. Kimse diğer tarafa bir şey <laughs> götürmüyor. Dengede olması önemli. Kara gün parası ya da kötü günler için parası. Evet, o kadar çok var ki. Hadi çalışmamızı yapalım. Oo, vaktimiz gelmiş. Şimdi olmasını istediğimiz şeyleri, çocuğun varsa derdin var sözü de ne kadar kötü demişsin. E tabii ki çok kötü bir söz. İptal, iptal, iptal. Hepsini <laughs> gönderiyoruz bunların hepsini. Ee, olması, hayatınızda olmasını istediğiniz şeyleri olmuş ya da oluyor gibi gözünüzün önünde canlandırın. Pozitif kelimelerle, pozitif cümlelerle bir yandan da içinizden de olabilir ifade edin ve o duyguların içinde gezin. Ne kadar güzel o duyguları hissederseniz o kadar güzel hayatınızda çekersiniz. Tabii ki arada engeliniz, blokajınız, korkular, kaygılar vesaireler varsa bunların dönüşmesi gerekir ama o cebinizde dursun, aklınızda dursun. Siz gönülden tam teslimiyetle onun size geleceğinden emin olarak güzel güzel gözünüzün önünde canlandırın ee, ve niyet edin olmuş gibi ya da oluyor gibi. Tamam. En sonunda da bir ışık balonunun içine doldurun, Yaradan'a uğurlayın. Bitince de bitti yazabilirsiniz. Hadi bakalım. Derin nefes alalım ve başlayalım. Evet. Bitirenler bitti yazabilirler.
Oh güzel oldu haftaya beraber başlamak. Harika. Para kaybetme korkum vardı. Şimdi gerçekten bitti. Oo yaşasın. Çok çabuk halletmişsiniz. Harikasınız. Eşinizdeki ya da çevremizde bize etkisi olan birisindeki kıtlık yeminini biz bozabilir miyiz? İzin veriyorsa ve biliyorsanız bozabilirsiniz. Evet, bittiler geliyor. Hadi enerjilendirelim. Sizin bütünün en yüksek iyiliğine, hayrına olacak şekilde niyetleriniz, dilekleriniz hayatınızda en yüce, en iyi şekilde gerçekleştirilsin. Ve gününüz güzel bir şekilde, güzel sizin bütün en yüksek iyiliğine, hayrına geçecek şekilde, müthiş keyifli geçecek şekilde enerjilendirilsin. Hı hı. <clears throat> Bir de izin verirseniz böyle bir neyi nasıl okuyacağınızla ilgili bir şeye ihtiyacınız var, bir öğretiye. Hani olan bir şeyi nasıl anlamlandırayım, bir mesajı nasıl alayım, bir işareti nasıl yakalayayım, anlayayım gibi. Hani diyorum ya hep hayatınızdaki işaretlerden yakalarsınız, küçük yansımalarda fark edersiniz. Aa değişmiş, aa rahatlamışım, aa böyle davranmazdım, bak nasıl farklı davrandım gibi. İzin verenlere bir de onun çalışmasını yapayım. Öyle bir şeye ihtiyacınız var çünkü. İşaretleri, size gönderilen mesajları, e, vesileleri kolaylıkla okuyabilmenin, anlayabilmenin ve anlamlandırabilmenin öğretileri, enerjileri size tanıtılsın. İzin verenlere. Hı hı. Evet. Harika. <laughs> Eski patronum derdi ki parayı seversen o da seni sever ve gelir. Ha, çok güzel demiş. E patron işte bak. <laughs> Bir kulak verin. Adam parayı kazanabiliyor. Nasıl kazanıyor bir düşünün bakalım. Ki topu değil mi demişsiniz. Ki topu diye de düşünebilirsiniz. Işık topu. Ya pek çok farklı öğretide farklı versiyonlarla anlatılıyor. Siz istiyorsanız ki topuna koyun, gönderin. Ki evrensel yaşam enerjisinin başka bir adı bu arada. Ki, chi, prana pek çok isimle kullanılıyor. Kaynak enerjisi. Ben diyorum ya koşulsuz sevgi enerjisi, yaradanın şifası gibi. Nasıl inanıyorsanız.
Ay. Son mesajlara da bakayım, ondan sonra vakitlice kapatayım. Evet, süper. Benim vardı mesela. Neyiniz vardı acaba? Ha, o görmeyle ilgili ihtiyaç. Evet, hissettim zaten. Harikasınız hocam. Ben de size teşekkür ederim. Siz de harikasınız. İhtiyacınız var, evet. Hatta <clears throat> bugün bunu belki de çalışma olarak şeyde de paylaşabiliriz. Instagram gönderilerinde çok güzel olur. Bir tanesiniz. Siz de bir tanesiniz. Umarım yine güzel farkındalıklara vesile oldu. Umarım çok güzel cevaplar buldunuz aklınızdaki sorulara ya da farkındalığınız daha güzel açıldı. Ee, muhteşem bir gün olsun. Çok keyifli olsun. İşaretleri, mesajları, vesileleri çok güzel yakalayabildiğiniz, okuyabildiğiniz bir gün olsun. Ee, kendinize çok iyi bakın. Yarın gene görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>